Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız gelmesini istediğiniz ürünü aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Philips markasından Bluetooth kulaküstü kulaklık sekiz yüz liralık fiyatı var. Ayaklı kulplu çay bardağı on üç liralık fiyatı olacak. Motosiklet eldiveni geliyor arkadaşlar. Elin kaymaması için kaydırmaz iç bölümü mevcut ve ayarlanabilir bilekliği de var. Telefon dokunma özelliği de mevcut. iki yüz elli liralık fiyatı olacak. Pirana akıllı drone geliyor. yedi yüz yetmiş lira fiyatı. Kiwi elektrikli çelik cezve iki yıl garantili üç yüz seksen lira. Taç markasından sekiz parça tencere seti, bir adet kullanım rahatlığı sağlayan ergonomik tak çıkar sapı var arkadaşlar bu ürünün. Granit görünümlü iç ve dış kaplama alüminyum ezme bir ürün ve siyah renkte iki bin liralık fiyatı olacak. Taksit seçeneği de mevcut bu üründe. English Home'dan çift kişilik nevresim takımı, lastikli çarşafı mevcut, iki adet yastık kılıfı mevcut ve nevresimle beraber altı yüz liralık fiyatı olacak. Quality tencere seti beş parçalık bir ürün on bin beş yüz lira arkadaşlar bu ürünün fiyatı. Cam sunum kasesi doksan lira. Makyaj çantası geliyor, yine çok şık bir ürün, üç yüz otuz liralık fiyatı olacak. Pierre Cardin saç düzleştirici ince bir tasarıma sahip arkadaşlar bu ürün iki yıl garantisi var, dört yüz liralık da fiyatı olacak. Pierre Cardin akıllı baskül üç yüz elli liralık fiyatı olacak. Mobil uygulamayla gelişim takibi de yapılabiliyor bu üründe. Onvo Full H D Android Smart L E D T V kırk üç inç bu ürün altı bin dokuz yüz liralık fiyatı var. Sinbo'dan hamur yoğurma makinesi stand mikser iki bin liralık fiyatı var. Taksit seçeneği mevcut bu üründe. altı litrelik paslanmaz çelik kasesi mevcut. iki yılda garantisi var. Fulya dört kapaklı iki çekmeceli gardırop beş bin üç yüz liralık fiyatı var. Sky katlanır sandalye dört yüz elli liralık fiyatı var. Sinbo ahşap üç katlı raf iki yüz liralık fiyatı var. Paşabahçe bölmeli servis tabağı otuz santimetre bu üründe altmış beş liralık fiyatı olacak. Plastik masa geliyor yetmişe yüz yirmi santimetre ebatlarında beş yüz elli lira.
Kiwi markasından burun aspiratörü geliyor arkadaşlar. elli liralık fiyatı var. Farklı renk seçenekleri mevcut. Desenli seramik pasta tabağı on altı santimetre çapında, farklı renk ve desenleri mevcut. Fiyatı otuz üç lira. S E K markasından iki yıl garantili buzdolabı iki yüz kırk iki litre net hacmi mevcut. yedi bin dört yüz liralık bir ürün, yine Vestel güvencesiyle. Oyuncak mini bebekli kraliyet arabası, farklı çeşitleri mevcut. Adet fiyatı seksen lira. Emoji pankek tavası arkadaşlar, adet fiyatı üç yüz lira. Güneşlik perde geliyor yüz kırka iki yüz elli santimetre ebatlarında, yüz yetmiş lira fiyatı. Botek'ten dört K Ultra H D Android T V Box geliyor arkadaşlar. bin yedi yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Google lisanslı ilk yerli Android Box arkadaşlar bu ürün. Bambu kapaklı borosilikat yağlık bir litre kapasiteli yüz seksen lira fiyatı. Samsung'dan elektrikli süpürge geliyor arkadaşlar. beş metre kablo uzunluğu arkadaşlar, iki yıl garantili üç bin üç yüz liralık fiyatı var. Toshiba'dan elli beş inçlik Ultra H D Q L E D Android T V on sekiz bin liralık fiyatı var. Yine ücretsiz teslimat ve kurulum mevcut arkadaşlar. Kiwi'den şarjlı el testeresi, ağaç kesme ve dal budama makinesi geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, fiyatı bin lira. Kiwi markasından standlı şarjlı su pompası iki yüz elli liralık fiyatı var. iki yılda garantisi mevcut. Juno bayan tek tokalı terlik otuz sekiz ve otuz dokuz numaralarda iki yüz liralık fiyatı var. Çamaşır selesi yüz lira. Farklı desen ve kumaş seçenekleriyle desenli piknik sandalyesi iki yüz elli lira. Gölgelikli salıncak bin üç yüz liralık fiyatı var arkadaşlar. Philips'ten on bin mAh Power Bank dört yüz lira fiyatı. Pierre Cardin'den şarjlı sakal kesme makinesi iki yıl garantili bir ürün. Farklı uçları da mevcut arkadaşlar. U S B şarj kablosuyla beraber geliyor. altı yüz liralık fiyatı olacak. Universal motosiklet brandası, ön ve arka kısmı lastikli bir ürün. Taşıma çantası da ürüne dahil ve su geçirmez bir ürün. iki yüz altmış liralık fiyatı var. Luminarc'tan temperli kayık tabak elli liralık fiyatı olacak. S E K markasından Inox No Frost buzdolabı on yedi bin lira olacak fiyatı. Rattan desenli elit tabure yüz otuz dokuz liralık fiyatı var bu ürünün. Taç markasından Bella döküm basık tencere yirmi altı santimetre üç litre kapasitesi var. Yanmaz yapışmaz iç yüzey ve leke tutmayan dış yüzeyi mevcut. altı yüz liralık fiyatı olacak. Fırın kullanımına da uygun arkadaşlar.
Ve valiz çeşitleri geliyor. Kabin boy valiz beş yüz yetmiş lira, orta boy valiz altı yüz yetmiş lira, büyük boy valiz de yedi yüz yetmiş liralık fiyatıyla arkadaşlar. Orta boy güveç tenceresi yirmi dört santimetre, fiyatı seksen lira. V I P Ahmet'ten temizlik kova seti üç farklı su bölmesi bulunan bir ürün dört yüz yetmiş beş liralık fiyatı olacak. Paşabahçe altılı reçellik seksen liralık fiyatı var. Süngerli yatak doksana yüz doksan santimetre bin sekiz yüz doksan lira olacak fiyatı. Pirana markasından Powerbank geliyor, fiyatı dört yüz lira. Brita'dan X-Large filtreli sürahi geliyor arkadaşlar. dört yüz seksen liralık fiyatı var bu ürünün, üç buçuk litre kapasiteli. Sprey yağlık yüz mililitrelik elli liralık fiyatı var. Kiwi'den elektrikli cezve altı fincan kapasiteli iki yıl garantili üç yüz seksen lira. Juno bayan cırtlı terlik otuz yedi ve otuz dokuz numara aralığında, fiyatı kırk beş lira. İki katlı organizer arkadaşlar yüz kırk liralık fiyatı olacak. Phantom markasından dik süpürge geliyor beş yüz watt gücünde, toz torbasız kullanımı mevcut arkadaşlar. üç yıl garantili bin üç yüz liralık fiyatı var. Sinbo elektrikli çay makinesi sekiz yüz lira fiyatı. Borosilikat demlik iki yüz yirmi liralık fiyatı var. Sinbo cam kettle geliyor iki yıl garantili dört yüz otuz lira. Pierre Cardin kıl temizleme makinesi seksen liralık fiyatı var. Fırfırlı yatak örtüsü seti geliyor arkadaşlar, yedi yüz elli liralık fiyatı var ve yatak odası yolluk seti de geliyor, sekiz yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün de. Reeder S on dokuz Max dört yüz yirmi sekiz gigabaytlık cep telefonu geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı dört bin lira. Farklı renk seçenekleri mevcut. dört gigabayt RAM'i var. yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızası ve altı buçuk inçlik ekranı mevcut. Kütahya porselen fırın kabı on beş santimetrelik farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı elli beş lira olacak. Paşabahçe ayaklı servis tabağı otuz iki santimetre arkadaşlar genişliği yüz altmış dokuz liralık fiyatı var. Düdüklü tencere seti altı buçuk litre ve üç litrelik iki ürün var. dokuz bin beş yüz liralık fiyatı olacak. Ve böylece bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve altına güzel yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere.